Ares altı vrum vrum, sigara upuzun. Aç flaşını stara yap zoom. Ambles Todo, benim ekip Vito'da Vito peşinde sivil ekip Oto Plata, o plomo, çanta Prada, Italiano. Yeter tek bir alo, yeter adım. Era yedi kapon, planladım adım adım. Amo ala amo, şakayı bırakın. Senin silahın ateşler anca ucunu sigaramın dumanlanayım. Yüz dolar cebimden çıktı dedi abi yuvarlanayım. İki sene önce sabah yedide sayım. Bu sene seslenilir Era yediye bayım. Bir numarayım.
Young Uzo olaysın. No autotune, no Antares. Free all guys locked in Codes. Bana bir doktor verin. Kolayımdan afyon yazan. Katillerim hep Mersinli ama plakalarda afyon yazar. iki K bir karı bir de kola. Kelepçe takıyor polis koluma. Sevmem baba zula. Min dolu zula. Louis V çanta taktım koluna. Tam yetişirken gördü koruma. Sarıyer'den Pendik'e tura. To do listim Fendi'ye uğra. Ule Uda G on numara. Yatırım yaptım, düşmem kumara. Sana too hot bu.